Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Sevgili Nevzat Dindar'la birlikteyiz. Karagümrük Galatasaray maçını konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Ee, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ben de iyi, iyi yayınlar diliyorum. Umarım e, izleyicilerimiz açısından da keyifli bir yayın olur diyelim ve hemen sıcağı sıcağına aslında maça da geçmek istiyorum. Galatasaray haftalar sonra bir e, üç puan aldı. Deplasmanda önemli bir üç puandı. Derbi öncesi kritik bir üç puandı diyeyim ve sözü size bırakayım.
E, kritikti. Yani e, zaten stresi, gergin bir ortam vardı. E, açıkçası Galatasaray'ın takılmasını bekleyenler vardı. Galatasaray içerisinde buna maalesef ekmeğine yağ sürenler var bu e, dışarıdan müdahalenin. E, netice itibariyle riskli, sıkıntılı, e, stresli dönem, bir dönemden geçiyordu Galatasaray. Zaten hakem kaosunun tartışmaların içerisinde fazlasıyla e, bulunan ve yıpranan bir Galatasaray vardı. Alanya maçındaki o skandaldan sonra açıkçası bugün takımın nasıl reaksiyon göstereceğini merak ediyorduk. Burası soğuk bir stat. Yani iklim olarak da hani hava şartları olarak da biraz daha İstanbul ortalamasının üzerinde bir soğukluk var. Artı yani stat'taki ambiyans da soğukluk. O ısınamıyorsunuz. Yani siz ısıtabilecek bir ambiyans yok. Galatasaray taraftarının da bu maçta biraz daha ben e, o son dönemde yaşananların e, etkisiyle biraz mutsuz ve biraz ilgisiz olduğunu gözlemledim. E, ama yine de maça gelen taraftarın coşkusu e, açıkçası yine de e, takdir edilmeli, alkışlanmalı ama Galatasaray'a geçecek olursak ilk bölümde, ilk dakikalarda biraz zorlandığını, biraz kafasında bazı şeyleri e, gideremediğini, e, sonlandıramadığını, sahaya tam odaklanamadığını, konsantre olamadığını gözlemledik ama e, var diye bir şeyin var olduğunu bugün gördük. E, demek ki VAR'a gidilince bir maçın kaderi değişebiliyor. E, hakem orada bile Bahattin Şimşek dakikalarca bekledi ama neticede e, Karagümrük'ten, Fatih Karagümrük'ten adlarının atılması e, maçın senaryosunu, hikayesini daha farklı bir noktaya çekti. Galatasaray artık zaten ilk bölümde aslında birkaç pozisyonu da vardı ama oyun dengede gidiyordu. Galatasaray'la artık Viviano arasında maç geçmeye başladı. Maç e, bana göre e, Okan Buruk'un Galatasaray'a e, hamleleriyle kazandırdığı bir maçtır. Evet, Okan Buruk, ben ilk yarı biterken sosyal medyada birçok kişi birçok senaryo yazıyordu Okan Buruk'la alakalı. E, ama Okan Hoca bu maçı çevirdi. Nasıl çevirdi? Kerem'i alarak yerine Barış'ı sokarak. Yani bu radikal bir değişiklik.
Evet.
O değişiklik arasıyla e, Rashica sola geçti, Barış sağa. Bu bence rakibi de biraz sarstı. Psiko, psikolojik olarak da Galatasaray'ın daha güçlü, daha diri olduğunu gözlemledik.
Ve Galatasaray ikinci yarı sayısız pozisyona girdi. Viviano değil de başka bir kaleci olsaydı bugün e, çok tarihi bir fark, tarihi bir skor olabilirdi.
Daha farklı bir skor görebilirdik.
E, anormal kurtarışlar yaptı. E, netice itibariyle gol e, hiç beklemediğinden, yıldızlarla dolu bir takım var. Gol beklenmedik bir oyuncudan, bir sol bekten ve dört yüz elli yedi gün sonra forma giyen bir oyuncudan geldi. Emre Taşdemir'den geldi. Sonra Mata oyuna girdi. Klasını konuşturdu ve Galatasaray e, Beşiktaş maçı öncesi de anlam ve önem taşıyan bir maçtı. Ama daha da önemlisi Galatasaray'ın üzerindeki kara bulutları dağıtması için kazanması gerekiyordu ve kazandı. İyi bir oyun vardı, özellikle ikinci yarıda Galatasaray'ın çok sayıda pozisyona girdiğini gözlemledik. Bazı pozisyonlarda tabii oyuncular arasında iletişim kopukluğu yine dikkatimi çekti. Ee, ama maç sonunda e, Galatasaray'ın kazanması şu an her şeyin üzerini kapatacak. Galatasaray biraz daha moral bulacak ve e, o kötü gidişatı en azından son vermiş oldu. E, maçın az önce de ifade ettiğim gibi ilginç notlarından bir tanesi de ilk defa Galatasaray maçında Galatasaray'ın lehine bir e, V A R kararının e, uygulanmasıydı. Bu da e, bizi şaşırttı biraz.
Ee, şimdi şöyle abi, tabii senin de söylediğin gibi bu, e, durumun sosyal medyada da çok, e, yani mizah içerikleri yapıldı. İşte flash haber, e, Galatasaray'ın lehine VAR'dan karar çıktı gibi paylaşımları da, e, çok sayıda gördüm açıkçası. Galatasaray taraftarları da artık bu konuyu hani artık mizaha da döktü diyebiliriz. otuz üçüncü dakikada Adnan Uğur'un gördüğü, e, kırmızı kart pozisyonundan bahsediyorum.
Ya e, şimdi mesele o değil. E, mesele sevgili Murat, yani Galatasaray'ın lehi, yani Galatasaray'ın aleyhine de var devreye girdi maçta. Bir Galatasaray'ın bir golü iptal oldu.
Evet, tabii tabii, evet.
Yani mesele mesele burada lehte aleyhte değil, VAR'ın çalışması. Bugün VAR çalıştı. Yani VAR diye bir şeyin varlığını e, bugün e, gözlemledik. Normal şartlarda belki de yine gitmeyeceklerdi. Hakem yine Bahattin Şimşek böyle biraz gönülsüz, isteksiz gibiydi. Ama pozisyonu net bir şekilde kırmızı kart olduğu zaten net bir şekilde belliydi.
Evet.
E sonuç itibariyle e, Galatasaray zaten maça Rashica'nın e, muazzam füzesi, yine Mertens Icardi işbirliğiyle Emre Taşdemir'in ortasıyla iyi bir pozisyon bulunmuştu. Orada yine Viviano devreye girmişti. E, yine e, Oliveira'nın sert şutu. E, şimdi bütün bunlarda Viviano faktörü vardı. Bugün Viviano değil de kalede başka biri olsaydı e, çok değişik bir skorla karşılaşabilirdik ama burada e, kolay değil. Yani şimdi Galatasaray zor bir dönemden geçiyor. Beklentiler çok yüksek. E, bir taraftan Okan Hoca ile ilgili eleştiriler var. E, neticede Galatasaray buna rağmen ben iyi reaksiyon verdiğini düşünüyorum. Yani bazen e, bütün böyle olumsuz faktörler bir araya geldiğinde istediğiniz oyunu da sergileyemezsiniz. Yani gerçek performansınızı sahaya yansıtamazsınız. Ben özellikle ikinci yarıda Kerem, ki Kerem tartışılan bir oyuncu. E, bu maç Kerem'le ilgili bazı şeyleri gözden geçirmenin artık zamanı geldiğini gösteren bir maç oldu. Kerem Galatasaray için önemli bir oyuncu. E, Kerem milli takım için önemli bir oyuncu ama vazgeçilmez bir oyuncu değilmiş demek ki. Barış Alper diye birisi çıkıp formasyonu biraz değiştirdiğinizde, biraz cesurca kararlar aldığınızda e, Galatasaray daha da e, iyi bir hale bürünebiliyor. Bunu gözlemledik. Ben Okan Hoca'ya da en azından önümüzdeki maçlara ışık tutabilecek, referans olabilecek bazı e, detaylar sunduğunu düşünüyorum. Bu maç sadece bir üç puan değil. Bu Galatasaray'ın biraz karman çorman, biraz kafa karıştıran, henüz netleşmeyen oyun e, formasyonu açısından da bence geleceğe ışık tutabilecek bir maç olabilir. E, en azından bugün Barış Alper Kerem'in önünde. Bunu diyebiliriz. Kerem bugün on birde oynayamaz. Bugün derbide Kerem'le başlamanın doğru olmadığını bugün gördük.
Yani şöyle, hem Barış Alper oyuna girdikten sonraki o etkili oyunu hem de yani golü iptal olsa da Yunus'un da bir golü var neticede. Yani evet, Gomis'in orada bir sanıyorum offside'de olduğu bir pozisyon var. Ondan dolayı gol iptal edildi ama neticede Yunus da girdikten sonra katkı verdiğini gördük. Bu arada ben Mertens ve Icardi arasındaki bu uyuma da dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bir iki haftadır aralarındaki bu paslaşmaları çokça görüyoruz. Yani çok fazla belki e, skora yansımadı ama özellikle bu maçta, e, önümüzdeki maçlarda özellikle ben Galatasaray'ın bu konuda e, bu durumun meyvesini yiyeceğini de düşünüyorum açıkçası.
Yer, e, burası hakikaten insanı böyle bir sahaya e, motive olmakta, konsantre olmakta, ısınmakta zorlandığı bir stat. E, Galatasaray için bir kere güzel bir haber. E, burası e, normalde hani e, fikstür çekildiğinde Sivas, ne bileyim, Anadolu'da başka deplasmanlar vardı. Böyle hani hava şartları, saha şartları falan böyle bir tedirgin eder.
Evet.
E, Ocak, Şubat dönemi denk gelirse eyvah dedirtir. Şimdi burası da böyle bir stat aslında. Yani buraya Ocak'ta gelmek de vardı, Şubat'ta gelmek de vardı. Galatasaray iki maçını Ümraniye ve e, Karagümrük maçlarını kayıpsız geçti. Bu da iyi. E, sonuçta Galatasaray'ın <laughs> stadı değil burası. Burası bir deplasman ve Galatasaray e, bu yüzden galibiyet anlamlı.
Evet.
Ben haftaya bambaşka, derbide bambaşka bir Galatasaray olacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray bunu vaat ediyor. Her geçen gün üzerine koyuyor. E, yani bir iki hamle maçın ya da takımın seyrini tamamen değiştirebiliyor. Bakın bugün Kerem, e, Barış değişikliğinin Galatasaray'ı nasıl değiştirdiğini gördük. E, Barış'la ilgili bir eleştiri de şöyle yaparım. Evet, dinamizm kazandırdı, tempolu oynadı, fizik gücüyle dikkat çekti ama e, önce ben değil. Önce ben diyenler gidiyor. E, sistem dışına. Onlar eleniyor. Şimdi bir pozisyonda bıraksa Dubois'e, Dubois'e e, orada golü atacak belki de.
Evet.
<coughs> Sonraki pozisyonda Dubois da ona pas vermedi. Yani böyle oyuncular arasında bir iletişim, koordinasyon problemi de var ama bu çözülecek. Ben buna inanıyorum. Ee, özellikle ön tarafta Mertens'in fizik olarak biraz daha güçlendiğini gözlemliyoruz. Ee, o da çok pozisyona girdi. Yakın mesafeden inanılmaz pozisyonlar kaçırdı. Yani onlar Napoli'de falan yazıyordu.
Evet.
Burada henüz daha başlamadı. Yani yok, normal şartlarda da onları yazması lazım. Ee, diğer tarafta Icardi'nin de ne kadar etkili olduğunu, ne kadar önemli olduğunu, rakip savunmayı ne kadar zorladığını, ne kadar iştahlı olduğunu, istekli olduğunu, yatmaya gelmediğini ben görüyorum. E, açıkçası Icardi konusunda da e, beklediğimin üzerinde bir e, enerji sarf ettiğini söyleyebilirim. Tabii ki daha fazla pozisyon hazırlanmalı. Tabii ki e, Galatasaray'ın oyunu daha kusursuz bir plana dönüşürse o zaman daha fazla e, pozisyona girecek ve daha fazla gol atacak bir Icardi diyeceğiz ama e, ben şu anda bile Icardi'nin enerjisiyle, temposu, dinamizmiyle, isteğiyle Galatasaray'a yakıştığını düşünüyorum. E, özetle önemli bir maçtı. Galatasaray derbi öncesi e, çalkantılı, sıkıntılı eleştirilerin e, ve tartışmaların olduğu bir ortamda, bu soğuk statta, bu soğuk ambiyansta, e, atmosferde böyle bir maçı oynadı. Rakip de Karagümrük, Fatih Karagümrük dikkate alınması gereken zorlu bir rakip. Fenerbahçe'ye dört attı bu takım. Fenerbahçe'ye dört attı.
Çok tehlikeli oyuncuları olan bir takım.
Kesinlikle öyle. Fenerbahçe'ye dört gol atan bir takıma karşı Galatasaray bugün iki sıfır kazandı. Bu maç on sıfırda bitebilirdi. Net on sıfırda bitse kimse itiraz edemezdi. Galatasaray, pardon, Fatih Karagümrük sıfır, Galatasaray on yazsaydı buna kimsenin itirazı olmazdı. O kadar pozisyon var.
Yani bu arada şunu da ekleyelim mi? Galatasaray'ın kalesinde verdiği böyle Muslera'nın işte kurtardığı pozisyonlar da çok açıkçası ben şu an hatırlayamıyorum net pozisyonlar.
Ee, Murat, Murat maçın başında bir iki tane böyle bir rahatsız eden bir girişim oldu. Ee, ama Galatasaray onu e, daha sonra dengeledi, bertaraf etti. Sonra Galatasaray, yani bu olması da normal. E, ligde her takım her takıma karşı pozisyonları bulabilir. Ama Galatasaray'ın bir kere daha Murat bunu tekrarlamakta fayda görüyorum. Bugün V A R Galatasaray'ı kollamadı. V A R üzerine düşeni yaptı. Hakemi çağırdı ilk kez. Hakem yine dakikalarca, halbuki net bir kırmızı kart olduğu belli. Netice itibariyle Galatasaray e, bir kişi fazla oynamanın avantajını da çok iyi kullandı. E, bir kişi fazla oynayıp bu kadar pozisyon, fazla pozisyona girebiliyorsunuz demek. Yani Alanya Galatasaray maçında bir kişi bu ne olmuş canım? Yani on kişiyle de maçı kazanabilir.
Evet.
Hayır, öyle değil. Yani rakip bir eksik kalınca bu size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bugün Galatasaray, bak on sıfır diyorum ya, on sıfır olsa buna kimse itiraz etmezdi.
Yani Viviano tek başına tuttu abi diyebiliriz belki de.
Maçın ardından o
Özellikle son on on beş dakika.
Doğrudur, doğrudur. Maç genelinde de kilidi açan gol de Emre Taşdemir'den geldi. Bu Galatasaray'ı derbi öncesi daha da e, kenetlendirecek, daha da motive edecek. Şimdi Galatasaray taraftarı ve camiası şunu gördü. Ha, ben Beşiktaş maçını alırsam tamam. O zaman ben bu yarışa, bu denkleme giriyorum. E, Galatasaray'sız bir denklem, Galatasaray'sız bir şampiyonluk mücadelesini kimse planlamasın. Bugün Galatasaray futbol takımı Okan Buruk bu galibiyete şu mesajı verdiler.
Galatasaray olmadan kimse böyle şampiyonu belirlemesin. Şimdiden şampiyonluk hesapları yapmasın. Galatasaray'ı kimse denklemin dışına çıkarmasın. Biz bu yarışın içinde varız. Galatasaray bugün bu mesajı verdi. E, dolayısıyla da e, özellikle e, eksiklerin de olduğu düşünülürse, sağ bekte Dubois, işte ne bileyim o e, savunmada Emin ki ilk yarıda pas hataları vardı. Emre Taşdemir kötü başladı, iyi bitirdi, gol attı. E, netice itibariyle bu tabii ki Beşiktaş maçı için e, referans değil. Beşiktaş maçında bunun çok daha fazlasını sergilemek lazım. Ama o eksik bölgeleri tamamlayacak bir itici güç taraftarı var Galatasaray'ın. Galatasaray taraftarı şimdi Beşiktaş maçına daha motive. Karşımdaki tribünde Murat on beş bine yakın Galatasaray taraftarı vardı. Bu sayı yirmi iki tribünü e, bulurdu. yirmi iki bin normal kontenjan o kadardı. Ama Galatasaray'ı yıldırdılar, bezdirdiler. E, ve e, böyle bir tablo olunca da insanlar biraz ilgisiz kaldı. Ama bu maçla beraber şimdiden derbi havasına giren, hatta Beşiktaş'la ilgili tezahüratlar yapan, en azından derbiyle alakalı maça yönelik tezahüratlar yapan bir Galatasaray taraftarı gözlemledik. Özetle e, Olimpiyat stadında Galatasaray şampiyonluk yarışında daha ligin e, aslında e, ilk periyodu diyebileceğimiz bir dönemdeyiz ama Galatasaray için çok kritik bir galibiyet.
Evet.
Okan Buruk için çok bir, e, kritik bir galibiyet. E, ilk yarı sonunda e, sosyal medyada Okan Hoca'nın geleceğiyle alakalı birçok papatya falı açan, hatta e, tweetler atanlar olmuştur. Herhalde bu galibiyet onlara da bir mesaj olmuştur. Net Okan Buruk'un hamleleriyle alınmış bir galibiyettir.
Evet, yani özellikle bu galibiyet Galatasaray'da hani lige tekrardan bir, e, döndürdü de diyebiliriz. Belki o yapılan hesapları artık Galatasaray'ın da alacağını, alınacağını söyleyebiliriz diyelim abi. E, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların için.
E, Murat teşekkür ediyorum. E, herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.
Evet, e, bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. E, bu saatte bizi izleyip bize destek oldukları için diyelim. Kanala abone olarak da önümüzdeki yayınlardan, önümüzdeki maç sonu yayınlarından ve diğer birçok, e, çeşitli içerikten de haberdar olabilirsiniz diyelim. Şimdilik hoşça kalın, mutlu akşamlar diliyorum.